Herkese merhaba. B B Q Akademi'de farklı bir videoyla yine beraberiz. Yine Şef Eyüp'le beraber.
Hoş geldin abi, nasılsın?
İyi sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Balık mevsimi dedin, ben de sana balık getirdim.
Ya balık seviyorum ben.
Ben de çok severim. Bugün çok güzel iki tarif yapacağız. Bir tanesi çupra, bir tanesi de levrek yapacağız. Türkiye'de en çok tüketilen balıkları araştırdık abi.
Hı hı.
Ee, on iki mevsim, pardon on iki ay boyunca, <laughs> dört mevsim on iki ay boyunca tüketilen en yaygın balıklar bir tanesi çupra, bir tanesi levrek.
Tamam.
Şimdi bunun balık mevsimi olan dönemlerde deniz levreği ve çuprası, ama e, tutma yasağının olduğu dönemlerde de çiftlik bulabilir herkes.
Evet. Hı hı. Çiftlik. Hı hı.
Biz de en yaygın olan iki çeşidi seçtik. Tabii ki burada farklı balıkları da pişirmek ve yapmak mümkün.
Evet.
E, mevsimine göre değişkenlik gösterebilir. En çok tüketilen küçük balıklardan hamsi var, istavrit var.
Hı hı. Hı hı.
E, yine bunların dışında genel olarak tüketilen lüfer. Özellikle Marmara Denizi'nin e, en lezzetli balıklarından bir tanesi. Tabii boyutuna dikkat ediyoruz. Küçük lüferleri tüketmiyoruz. E, büyük olanları tüketiyoruz.
Boyuna bakıyoruz alırken.
Neslini, evet, neslini uzatmamız ve devam etmesini sağlamamız gerekiyor. Ee, bu iki balığımızın tarifine başlayalım mı?
Başlayalım şefim. Ben mangalımızı yaktım.
Tamam.
Campingaz, gazlı barbekümüzü kullanacağız.
Evet.
Ee, bir de sana bir farklılık yapalım diye tütsülerimizi getirdim. Balığı tütsüleriz diye.
Süper.
Ceviz aromalı bir tütsü getirdim size.
Nasıl yapacağız abi bunu? Nasıl vereceğiz barbeküde bu aromayı?
Şimdi bunları ben ıslattım. Bir alüminyum folyoya koyacağız.
Evet.
Mangalımızın içine yerleştireceğiz. Onun çıkan buharı ile beraber balığımızı tütsülemiş olacağız.
Koku verecek ve o aroma verecek.
Aroma verecek.
Ve biz bunu barbekünün içerisinde yapabiliyoruz.
Aynen öyle. Evet.
Süper.
Bir de şefim bize en çok fazla gelen sorulardan bir tanesi balığı ızgarada yapıştırmadan nasıl pişirebilirim?
Tamam.
Ondan dolayı iki tane şey kullanalım dedim ben. Bir bizim aksesuarımız olan Napolyon setimiz var.
Tamam.
Bunda sepetimiz, şişimiz ve tepsimiz var.
Bakalım mı?
Tabii ki. Sepetimizde balığı kullanırken yapışma korkumuz olmayacak.
Oo.
Tamamıyla paslanmaz çelik.
Süper. Bunda mesela e, levreyi pişirebiliriz.
Evet. Ama bugün onu da yapmayalım.
Tamam.
Bugün sepetimizde yapalım. Bir de bu aksesuara sahip olmayanlar için direkt ızgaraya koyalım.
Çok güzel. Tamam. O zaman şöyle yapıyoruz.
Hı hı. Bir de şişlerimiz var bakın.
Bunu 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 e, Cem abi şimdi bunun içerisinde bütün balığı pişirmek çok zevkli olacaktır. Niye? Balığı bunun içerisine koyuyoruz malzemelerle beraber.
Hı hı.
Bunu bu şekilde koyduk ya. Bunu diğer tarafında bu şekilde çevirebiliriz.
Aynen çevireceğiz.
Süper. Harika bir aparat. O zaman ben bunu şöyle kenara alayım.
Onu da alalım.
Ee, çuprayla başlayalım abi.
Sepetimizi açtık. Balığımızı yanımıza aldık. Şimdi balığı pişirirken benim lezzetlendirmelerde en çok yaptığım, özellikle büyük bütün balıklarda, biliyorsun bunların daha büyükleri de var. Ee, balığın içerisini soğan, limon ve defne yaprağıyla dolduruyorum ki koku ve lezzet versin.
Hı hı.
Defne yaprağı da biliyorsun çok güzel bir kokusu var.
Balığını
Balıklara çok güzel yakışıyor. Bunu böyle koyuyorum.
hı hı.
Pişirmemizi yapmadan önce biraz deniz tuzu.
Yapmadan önce.
Evet, biraz deniz tuzu. Ve şimdi biraz da hani dedin ya balık e, pişerken yapışmasını engellemek için.
Hı hı.
Şimdi tamam burada yapışma olmayacak ama şimdi orada plançanın üzerinde e, levreyi pişirirken balığın üzerini bu şekilde çok az yağ sürüyorum.
Evet. Hı hı.
Şimdi balığı biz ocağa veya barbekümüzdeki plançanın üzerine koyduğumuzda şöyle bir durum var. Hemen çevirmeyeceğiz. Onu zaten pişirmeyi yaparken gerçekleştireceğiz.
Biraz sakin olacağız yani, değil mi?
Evet.
Aceleci olmayacağız.
Biraz deri kızaracak. O derinin hemen üzerinde yağ var.
Hı hı.
Balığın kendi yağı var.
Hı hı.
O böyle e, pişme başladığında yağ eriyor ve derinin üstüne çıkıyor.
Hı hı.
İşte o zaten yapışmasını engellemiş oluyor ve deri de güzel kızarıyor.
Yani ilk önce yapışıyor, o yağ eriyor. Ondan sonra o yağ koy verdiğinde yapışmayı ortadan kaldırıyor.
Koy veriyor abi. Evet. Şimdi sıra geldi diğer tarafına.
Tamam.
Balığımızın diğer tarafını da çeviriyoruz. Bunu da yine yağlıyoruz. Şimdi bu tarafına baharat koymamıştık. Şey, tuz koymamıştık. Biraz tuzumuzdan koyduk. Balığımızı bu şekilde abi
Bastırıyoruz.
kapattık.
Evet.
Ve pişmeye hazır.
Hazır.
Izgaraya gidebiliriz.
Bak.
Balık geldi abi.
Tamam.
Pişirebiliriz.
Mangalımız hazır. iki yüz elli derecede.
Evet. Evet. Şöyle koyuyorum.
Yapışma korkusu olmadan ızgaramıza koyduk. Ve kapatıyoruz.
Şimdi diğer balığı getiriyorum.
Evet.
Şimdi ikinci balığımız levrek.
Tamam.
Ama tütsüleme için alüminyum folyo dedin ya.
Evet.
Şimdi folyomuzu ben getirdim. Şöyle katlasam.
Şimdi şefim bunu sütlaç kapları var ya, her yerde bulabilir.
Evet, onlarda da olur.
Onlarda da olur. Bizim aksesuarlarımızda da var.
Ama şu anda yok abi.
Ayrıca bugün getirmeyi unutmuşuz. Ama pratik bir yol.
Olsun.
Hemen herkesin evinde illa olmasına gerek yok.
Buyurun, ben size tütsüleme kabını yaptım.
Yaptım.
Olmaz mı?
Süper.
Mis gibi oldu.
Islattığımız odun parçacıklarını, tütsü parçacıklarını buraya yerleştiriyoruz.
Bunun pekanı var, cevizi var, viskilisi var, brendilisi var.
Of, çok iyiymiş. Bunu böyle ızgarada içine koyacağız.
Bunu aynen pişiriyormuş gibi.
Balığı da hazırlayayım. Beraber koyalım mı?
Tamam.
Balığımızda da bir deniz tuzu arkadaşlar.
Tamam.
Biraz içine de koyuyorum ben.
Hı hı. Şefim bu levrek en yağlı balık değil mi?
Bu tarafına da. Evet, yağlı balıklardan bir tanesi de bu.
Aha.
Somon yine aynı şekilde çok yağlıdır.
Hı hı.
Omega üç.
Somon tütsüleme yapalım bir günde.
Oo, süper olur. Şeyde mi? E, füme tahtasında mı?
Evet.
Tahmin ettim zaten. Balığımız da hazır.
Tamam.
Barbekümüze gidelim.
Şunu da ben alayım. iki yüz elli derecede geldik.
Evet abi, balıkla geldik.
Bu sefer ızgarada yapıyoruz. Direkt koyuyoruz. Sepet kullanmıyoruz. Takipçilerimize yapışmadan balık nasıl yapılır onu gösteriyoruz.
Tamam. Tütsüyü nereye koyacaksın?
Tütsüyü barbekünün en sıcak noktasına koyuyoruz.
Tamam.
Cızırdamaya başladı.
Ben de balığı koydum abi.
Balığı koyuyorsun.
Buyurun. Hiç ellemiyoruz.
Hiç ellemiyoruz.
Ama şunu bir kontrol etmem lazım. Şimdi çuprayı koymuştuk. Bir kontrolümüzü yapalım. Bakın kolayca çevirebiliyorsunuz.
Evet.
Biraz daha pişsin.
Kaç dakikadır şefim?
Ortalama bir beş dakika bu şekilde pişireceğiz. Sonra e, levrek balığımızın diğer tarafını çevirip bir beş dakika daha pişireceğiz.
Peki ette iç ısısına bakıyoruz.
Balıkta da bakabiliriz.
Balıkta da bakabilir miyiz?
Evet, balıkta da bakabiliriz.
Kaç derecedir?
altmış ile altmış beş derece arasını göstermesi balığın iyi pişmiş anlamına geliyor.
Hı hı. Çok iyi. Şefim yapışmamış değil mi?
Yapışma yok abi. Gayet güzel bir şekilde. Balıklar pişti abi, çıkaralım mı?
Çıkaralım.
Hemen bir kontrol yapalım.
Oy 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 oy. Bu kızarıklığı göreceğiz değil mi ustam?
Evet abi, bunu görmezsek olmuyor. Bak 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 bak, şu güzelliğe bak.
Hiç yapışmadan. İçi de pişti.
Hemen tabağımı yanıma aldım. Şu güzelliğe bak, şu güzelliğe.
Oo.
Evet. Onu da alalım mı abi?
Ben de sepeti alayım.
Şimdi sepeti açabiliriz artık.
Buyurun şefim.
Vay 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 vay.
Servis hazır mı?
Şöyle hop.
Evet.
Defne yaprağı kokusu müthiş olmuş. Acayip bir aroma var. Şimdi abi balıklarımız pişti.
Evet.
Tabaklarımızı aldık. Burada iki tane güzel garnitürümüz var. Ben balığın yanına patatesi çok güzel yakıştırıyorum.
Hı hı.
Sote edilmiş patatesimizi yanına bu şekilde koyabiliriz.
Bunları mangalda yapmadığımız için yapılışlarını göstermiyoruz.
Soğanla soteliyoruz patatesleri. Eğer sevenler varsa sarımsak da ekleyebilirler.
Hı hı.
Bitti mi? Bitmedi.
Bitmedi.
Bir de Akdeniz yeşillikleri salatamız var.
Şu hareketleri bir de ben yapabilsem.
Öğretiriz başkan.
Bir gün senin akademide ders alacağım.
Bekleriz. Barbekü akademimiz var.
Var mı?
<laughs> Yeşilliklerimizi de bol miktarda yanına koyuyoruz.
Evet.
Diğerinin yanına da koyalım. Bitti mi?
Bitmedi.
Bitmedi. Bir de güzel sosumuz var. Şimdi bunun içerisinde ne var?
Ne var?
Çok az sarımsak, tuz, zeytinyağı, biraz da limon var.
Tamam. Özel bir sos hazırladım.
İsteğe ve arzuya bağlı olarak bu sosu balığınızın üzerine bu şekilde gezdirebilirsiniz.
Oh. Vallahi müthiş görünüyor. Biraz hava karardı ama.
Buyurun, balıklarımız hazır.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Dileyelim ustam.
Hoşça kalın, afiyetle kalın.
Afiyetle.